Değerli arkadaşlar merhabalar. Çekişmeli konulara yine hoş geldiniz. Bugün biraz daha pratik bir konuya bakmak istiyorum. O da şu, yani Rab bizi nasıl yönlendirir? Bazen gençler özellikle gelip soruyorlar bana. İşte Can abi, Rab'bin isteğini merak ediyorum. Benim için işte tasarısı nedir? Bunu nasıl öğrenebilirim? Tabii ki artık ne bekliyorlarsa, yani bulutlardan bir yazı mı çıksın, bir SMS mi gelsin İsa'dan bilmiyorum ama hani herkes aslında bunun kolay yolunu merak ediyor ama çok da kolay bir şey değildir bu. Aslında daha çok yüreğimizle alakalı bir durum. Ve buna bugün yine Rab'bin sözüne dayanarak anlatmak istiyorum. Evet, merak ediyoruz ve bundan da emin olmak istiyoruz. Yani hayatımızda Rab'bin isteğine uyuyor muyuz? Yoksa kendi bildiğimizi mi yapıyoruz? Bir kere bu dünyaya geldik, bir kere yaşıyoruz ve yanlış yapmak istemiyoruz, hata yapmak istemiyoruz. O yüzden emin olmak çok önemli. Hele hele Mesih imanlısı olarak ben Rab'bin yolunda mıyım? Rab'bin benim için istediklerini yerine getiriyor muyum? Rab'bin gerçekten arzusuna uyuyor muyum? Şimdi bu öncelikle yüreğimizle başlar dediğim gibi. Yuhanna 7. bölüm ve 17. ayette Mesih'in bu sözünü rastlıyoruz. Diyor ki İsa, eğer bir kimse Tanrı'nın isteğini yerine getirmek istiyorsa bu öğretinin Tanrı'dan mı olduğunu yoksa kendiliğimden mi konuştuğumu bilecektir. Burada ne anlıyoruz bu ayetten? İstemek esas önemli. Evet, Rab'bin isteğini mi arıyoruz yoksa kendi yolumuzu mu çizmek istiyoruz? Eğer bu işin başında yüreğimizde evet Rab ben senin isteğini arzu ediyorum diyorsak o zaman başlayabiliriz. Ama yok Rab benim çizdiğim yol budur, ne olur sen beni bereketle diyorsak orada Tanrı yoktur. Neden? Çünkü biz Tanrı'yı başa koymadık, kendimizi başa koyduk. Sadece hani Tanrı'yı bir aksesuar olarak istiyoruz. Rab böyle bir bereketle beni, ekstradan senin de işte gücüne, işte senin lütfuna ihtiyacım var. Hayır, Rab aksesuar olmaz. Rab kraldır. Rab Rab'dir. Dolayısıyla ben ne zaman ki Rab ben seni Rab olarak tanıdım ve senin gerçekten isteğine uymak istiyorum diyorsak o zaman Rab yönlendirir bizi. En başta Rab bizi nasıl yönlendirir? Birinci adım şu. Rab bizi kutsal sözüyle yönlendirir. Yani bizi yalnız bırakmadı. Şükürler olsun. Kutsal sözünü elimize emanet etti ve burada buyruklarını takip ederek doğruyu yanlışı ayırt edebiliyoruz. Mesela temel olarak bir ayet göstermek gerekirse o da 1. Selanikliler 4. bölüm ve 3. ayet. Şunu okuyoruz. Diyor ki Pavlus, Tanrı'nın isteği şudur. Çok net. Ne olabilir? Kutsal olmanız.
Fuhuştan kaçınmanız. Her birinizin Tanrı'yı tanımayan uluslar gibi şehvet tutkusuyla değil, kutsallık ve saygınlıkla kendine bir eş alması ve bu konuda haksızlık edip kardeşini aldatmaması. Yani konu nedir? Kutsallık. Rabbim bizden temel olarak istediği nedir? Kutsal olmamız. Yani kendi kutsal olduğu gibi bizim de kutsal olmamızı istiyor ve onun yolunda sözüne bağlı kalarak sadık bir şekilde ilerlememizi istiyor. Yani <laughs> birileri bana gelse dese ki ya Can abi ben bir kadın için dua ediyorum. Yani aslında onunla evlenmek istiyorum. Tamam diyeceğim, hani nasıl biri? Ya kadın evlidir, kocasıyla pek anlaşamıyor, benimle evlenmek istiyor dese diyeceğim o bir dakika kardeşim kusura bakma. Yani sen resmen bu kardeşini aldatacaksın. Kendisi evliyse, bir kocası varsa senin orada ne işin var? Yani kesinlikle sana diyebilirim ki bu Tanrı'nın işi, Tanrı'nın isteği, arzusu değildir. O kesin. Yani Tanrı'nın sözünde net şeyler vardır. Evet, çalmak günahtır. Öldürmek günahtır. Evet, yalancı tanıklık vermek günahtır. Aldatmak, pornografi izlemek, benzeri şeyler yapmak, ahlaksızlık günahtır. Bunun adı belli zaten. Kutsal Kitap bu konuda bize yolu çizer. Biraz sonra 5. bölüm yine aynı kitapta 18. ayet şunu okuyoruz. Her durumda şükredin. Çünkü Tanrı'nın Mesih İsa'da sizin için isteği budur. Yine net bir Rab'bin isteği budur. Nedir? Bizim her durumda ona bağlı kalmamızı istiyor. Her durumda ona şükretmemizi istiyor. Rab'bin isteği birçok konuda gerçekten net Rab'bin sözünde. Yani şunu diyebilirim ki hayata dair durumların belki %80'ı kadar çok net bir şekilde Kutsal Kitap'ta geçiyor. Doğru ve yanlışı buna göre biz saptayabiliriz. Ama tabii ki bazı durumlar var ki Kutsal Kitap'ta geçmiyor. Belki hani sonradan ortaya çıkan olaylar, örneğin teknoloji ve benzeri durumlar ya da kişisel durumlarda söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili Tanrı'nın isteği nedir diye sorduğumuzda yine Rab'bin sözüne şöyle bakıyoruz. Kutsal Kitap'ta bununla ilgili örnek var mı? Bir emsal var mı? Ve buna bakarak yine bizler yolu bulabiliyoruz. Mesela eski antlaşmada pek çok kutsal var. İbrahim olsun, Yakup olsun, Davut, Musa. Bunların hayatları bizim için birer emsaldır. Evet, yaptıkları yanlışlardan biz gerçekten buradan ders alabiliriz kendimize. Aynı zamanda doğru yaptıklarından da ilham alabiliriz. Evet, İbrahim yeri geldiğinde eşiyle ilgili yalan söyledi. O benim eşim değildir. Neden? Kendini kurtarmak istedi.
Hiç iyi bir fikir değil. Hiç tavsiye etmem. Davut da yeri geldiğinde Saul'dan kaçtığı zaman işte Gaza'ya gitti ve orada artık deli gibi davranmaya başladı ve Rab onu zor bela kurtardı oradan. Ve Davut orada bir mezmur yazdı, dedi ki ben gerçekten hata yaptım. Ne olur siz de aynı hatayı yapmayın. Tabii ki doğruları da vardır. Yani gerçekten güzel örnek olacak şeyler ve hareketleri, davranışları vardı. İşte örnekler var, emsaller var kutsal kitapta ve biz bunlardan çok şey öğrenebiliriz. Mesela Elçilerin İşleri kitabında pek çok güzel örnek ve emsal vardır. Yani her durumda nasıl davranmamız gerektiğini az çok oradan öğrenebiliriz. Tabii ki diyeceksiniz bazı durumlar var ki son yüzyılda ortaya çıkmış. Mesela teknoloji, Facebook olsun, Instagram olsun. Bunlar kutsal kitapta geçmez. Bunları nasıl değerlendireceğiz? Yine kutsal kitap bununla ilgili bize çok güzel bazı bir filtre veriyor aslında. Bir süzgeç diyelim. Şöyle diyeyim, 1. Korintliler 6. bölüm Pavlus bunlara değiniyor. Diyor ki yani bir durumu mu değerlendirmek istiyorsunuz? Yanlış mı, doğru mu? 1. Korintliler 6:12. Bana her şey serbest diyorsunuz ama her şey yararlı değildir. Bana her şey serbest diyorsunuz ama hiçbir şeyin tutsağı olmayacağım. Yani burada temel iki kriter veriyor bize Elçi Pavlus. Diyor ki hani kutsal kitapta net bir şekilde adı geçmeyen bir durum mu var? Mesela şarap içmek, sigara içmek. Böyle bir değerlendirebilirsin. Bu senin için yararlı mı, zararlı mıdır? İkincisi, bu seni tutsak ediyor mu, etmiyor mu? Güzel bir soru. Bu soruyu kendimize sorabiliriz bu gibi durumlarda. 10. bölüm 23. ayete geçtiğimizde yine bir kriter daha ekliyor buna. Diyor ki her şey serbest diyorsunuz ama her şey yararlı değildir. Her şey serbest diyorsunuz ama her şey yapıcı değildir. Herkes kendi yararını değil, başkalarının yararını da gözetsin. Yani burada ne anlıyoruz? Evet, yeri geldiğinde kendimize bakıyoruz. Yararlı mı, zararlı mı? Ama ikinci olarak da etrafa da bakmak lazım. Hani bize bakan insanlar var. Çocuklarımız, kilisede üyeler olabilir. Hani onlar bizim bu davranışımızdan ne anlayacaklar? Benim yaptığım şey onlara tökez olacaksa yapmasam daha iyidir. İşte bunlar belki net olarak kutsal kitapta geçmeyen böyle orta gri bölgede kalan durumlar için belki tam net değil, doğru mu yanlış mı, ama bu şekilde değerlendirebiliriz bunları. Bir, beni nasıl etkiliyor? Yararlı mı, zararlı mı, tutsak ediyor mu? İkinci, başkalarını nasıl etkiliyor? Bu da önemlidir. Yine konuyla ilgili başka bir ayete dönmek istiyorum. O da Romalılar 12. bölümde. Burada çok önemli bir ifade buluyoruz. Diyor ki öyleyse kardeşlerim, Tanrı'nın merhameti adına size yalvarırım. Bedenlerinizi diri, kutsal, Tanrı'yı hoşnut eden birer kurban olarak sunun. Ruhsal tapınmanız budur. Bu çağın gidişine uymayın. Bunun yerine Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için düşüncenizin yenilenmesiyle değişin.
Dikkat edersiniz bu ayetlerin içinde şöyle bir ifade geçiyor. Tanrı'nın iyi, beğenilir ve yetkin isteğinin ne olduğunu ayırt edebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Zaten bize 3 tane adım verdi. Birincisi nedir dedi? Kendinizi bedenen Tanrı'ya sunun. Bu beden benim değil. Bu Tanrı'nındır. Mesela demin konu geçti. Sigara içmek. Caiz midir diyeceksiniz, günah mıdır? Belki kutsal kitapta adı geçmiyor. Ama bu beden eğer Rab'be aitse benim bunu kirletmek gibi bir lüksüm olamaz. Bu Tanrı'nın bedenidir. Benim ona bunu kurban olarak, diri bir kurban olarak sunabilmem gerekiyor. İkinci bir adım nedir? Bu çağın gidişine uymayan insanlar uymayın. Herkes yapıyor olabilir. Bu doğru olduğu anlamına gelmez. Benim Mesih'e uymam lazım ve bu bazen işte akıntının tersine yüzmeye benzer. Ve son olarak ne diyor üçüncü adım? Düşüncelerinizin yenilenmesiyle değişin. Evet, burada akılda, yürekte değişmesi gereken durumlar var. İsteklerimin değişmesi gerekiyor. İşte bu sayede bunu yaparsam, bu üç adımı devamlı olarak yapıyorsam, Rab'be bu şekilde yaklaşıyor ve yöneliyorsam, Rab'bin isteğinin ne olduğuna emin olacağım. Yani unutmayın, Tanrı bizden böyle isteğini esirgemiyor, saklanmıyor Rab. Ha bakalım bulabilir mi diye. Rab bizden daha fazla isteğini öğrenmemizi ister. Ama bize bir yol çizdi. Bu adımları atmamız gerekiyor. İşte bu sayede bizler itaat ettikçe Rab'bin isteğini öğreneceğiz. Hani bazen istiyoruz ki Rab böyle pat karşımıza çıkarsın. Bunu yapacaksın. Şu kızla evleneceksin. Şu işe girişeceksin. Ama Rab ne diyor? Sen benim yolumda yürü. Birlikte yürüyelim. Ondan sonra doğruyu ben sana göstereceğim. Biri şöyle bir örnek vermiştir. Belki gemi düşünebilirsiniz denizin ortasında. O gemiyi yönlendirmek gerçekten zor bir iş. Hele hele eğer o gemi durmuşsa, rüzgar yoksa o gemiyi ne sağa ne sola kıvırabilirsin. Ama eğer o gemi hareket halindeyse, seyyar haldeyse ve gerçekten rüzgar onu yönlendiriyorsa onu sağa sola çevirmek gerçekten kolaydır. İşte kutsal ruh bizim yelkenimizi doldurup sürüklüyorsa bizi, o zaman bizi sağa sola yönlendirmesi gayet kolay. Ama biz durmuşsak, Rab sen bir şeyler yap diyorsak bizi kıpırdatamaz. Çünkü biz zaten durmuşuzdur. Ama biz onunla yürüyorsak, itaat ediyorsak, yolunda yürüyorsak, ilerliyorsak o bizi rahatlıkla yeri geldiğinde yönlendirebilecek ve doğruyu gösterebilecektir. Burada tabii ki önemli olan nedir? Yüreğimizin değişmesi, isteklerimizin değişmesi. Bir başka bölüm var size göstermek istiyorum. O da Mezmur. Davut'un mezmurunda şu sözleri okuyoruz. Sen Rab'be güven, iyilik yap, ülkede otur, sadakatle çalış. Rab'den zevk al, o senin içindeki istekleri yerine getirecektir. Her şeyi Rab'be bırak, ona güven. O gerekeni yapar.
Şimdi birçok kişi bu cümleyi okuyunca seviniyor. Aa bak Rab ne diyor? O senin içindeki istekleri yerine getirecektir. Demek ki Rab her ne istersem yapacaktır. Rab böyle çalışmaz. Bir de bölümü baştan beri okumak lazım. Diyor ki Rab'be güven. Rab'be gerçekten bağla kendini. Ve ne diyor? Rab'den zevk al. Eğer Rab'le böyle bir ilişkimiz varsa, Rab'den zevk almaya başladıysak zaten içimizdeki istekler değişmeye başlıyor. Mesela ben bekar olarak çok farklı şeyler hayal ederdim. Farklı isteklerim vardı ama eşimle evlendikten sonra, onunla bir olduktan sonra isteklerim, zevklerim dahi değişmeye başladı. Ben artık kendi isteklerimden çok onun isteklerini artık sevmeye başladım. Onun sevdiği yemekleri sevmeye başladım. Onun gitmek istediği yerlere gitmek istedim. Bu sayede gerçekten birbirimizi tamamlıyoruz. Eğer Rab'le böyle dinamik bir ilişkimiz varsa, sevgiye dair bir ilişkimiz varsa o zaman Rab dileklerimizi yerine getirebilir. Neden? Çünkü dileklerimiz onun dilekleri olacak. Biz onunla çünkü bir olacağız. İşte daha önce okuduğumuz gibi yüreğimizin yenilenmesi ve değişmesi bu şekilde oluyor. Şimdi dönüyoruz yine de Rab bizi nasıl yönlendirir? Tabii ki bazen Rab olağanüstü şekilde bizi yönlendirebilir. Bunu kutsal kitapta görüyoruz. Melek görünür ve işte bu böyle olacak, işte gel şuraya ya da işte Petrus'u hapisten çıkarır. Rab elbette yeri geldiğinde yönlendirebilir ama sadece böyle olağanüstü bir şey beklersek çok bekleyeceksiniz. Bu mucizeler her gün olmaz. Arada bir Rab yönlendirir, Petrus'u, Pavlus'u yönlendirdiği gibi ama çoğu zaman bizim ona itaat etmemizi istiyor. Ama bazen Rab etrafımıza gelişen olayları da kullanır. Bunun güzel bir örneğini sizinle paylaşmak istiyorum. O da Elçilerin İşleri 16. bölümde. Burada Elçi Pavlus Silas'la beraber aslında bir yere yöneliyor. Onlar Rab'bin hizmetini yapmak istiyorlar. Oraya giderken ama gittikleri her yerde kapılar kapalı. İşte önce Bitinya tarafına yok ora kapalı, yok güney tarafa ora kapalı ve hani Rab bizi yönlendir diye dua ediyorlar. O sırada bir rüya görüyor Pavlus ve okuyoruz bunu. Elçilerin İşleri 16. bölüm ve 19. ayet. O gece Pavlus bir görüm gördü. Önünde Makedonyalı bir adam durmuş, ona yalvarıyordu. Makedonya'ya geçip bize yardım et diyordu. Pavlus'un gördüğü bu görümden sonra hemen Makedonya'ya gitmenin bir yolunu aradık. Çünkü Tanrı'nın bizi müjdeyi oradakilere duyurmaya çağırdığı sonucuna varmıştık. Yani bir şeyin sonucuna vardık. Yani birçok kapı denedik. Bu kapıyı çaldık olmadı. Şu kapıyı çaldık o da kapalı. En son şu kapı açıldı. Rab de bir rüya aracılığıyla onları yönlendirdi ve şu kanıya vardılar. Evet, demek ki Rab buraya gitmemizi istiyor. Bazen de öyle oluyor. Evet, Belki bir iştir, belki bir eğitim olanağıdır, belki hani evlenmek istediğin kişi hayır der. Oradan anlıyorsun bu kapalı bir kapı. Yani kapıları çalıyoruz ve ne zaman bir kapı açılırsa diyoruz Rab bu senin açtığın kapıysa lütfen sağlıklı bir şekilde buradan geçmemize yardım et. Ama senin isteğin değilse, çok güzel bir kapı, açık bir kapı gibi görünse de ne olur o kapıyı sen kapat. Evet, Rab etrafımıza gelişen olaylar aracılığıyla bizi yönlendirebilir. Bir diğer yol şudur. Rab büyüklerimize danışmamıza gerçekten teşvik eder her zaman. Bu çok önemli. Büyüklerimizin fikri, hikmetinden yararlanmak çok ama çok önemli. Bununla ilgili mezmurlar var, pek çok ayet var. Bir ayet özellikle dikkatimi çekti. O da 2. Korintliler 8. bölüm. 5. ayette şu cümle geçiyor. Umduğumuzdan da öte kendilerini önce Rab'be sonra Tanrı'nın isteğiyle bize adadılar. Burada ne anlıyoruz? Çok daha farklı bir konu geçiyor ama ne diyor? Buradaki imanlılar evet Rab'be bağlıydılar ama bize de bağlıydılar diyor. Bizim sözümüze bağlıydılar. Tanrı'nın isteğine ve bizim isteğimize uyuyorlardı. Bu önemli. Ve büyüklerimizin sözüne bağlı kalmak çok önemli. Tabii bu demek değil ki her zaman dedikleri doğru çıkacak. Onlar belki yanılabilir. Bu işin içerisinde pek çok boyut var. Dua ederiz, Rabbin sözünü okuruz, işte olaylara bakarız, değerlendirmeye çalışırız ve olgun kişilere sormakta her zaman fayda var. Onların hikmetinden yararlanmak her zaman çok fayda var. Ama yalnızca bir kişinin sözüne bağlı kalmak da hata olabilir. Bazıları var ki Rabbin sözüne hiç bakmadan önder ne diyorsa onu yapıyorlar. Önder ne diyorsa oraya gidiyorlar. Dur bir dakika. Biz bu önderin kulu muyuz yoksa Rabbin kulu muyuz? Bu gerçekten önemli. Öncelikle Rabbin sözüne, Rabbin yüzüne bakalım, dua edelim. Yeri geldiğinde oruç tutarak, Rabbin huzurunda durarak dua edelim ve Rabbin isteğini arayalım. Ama danışalım. Sağımıza, solumuza, olgun kişilere her zaman danışmakta fayda var. Son olarak da Rab bazen zorlukları kullanarak da bizi yönlendirebilir. Bu da çok ilginç. 1. Petrus 2. bölümde şunu okuyoruz. 15. ayet. Çünkü Tanrı'nın isteği iyilik yaparak akılsızların bilgisizliğini susturmanızdır. Şimdi 1. Petrus mektubu imanlının karşılaşacağı her tür zorluktan bahseder. Sıkıntılar, yeri geldiğinde zulüm. Ama ne diyor? Petrus diyor ki bu sıkıntılar içinden geçerken Rabbin isteği nedir? Ona bağlı kalmanız ve iyilik yaparak İşte akılsızca sizi yeri geldiğinde aslında suçlayan insanların ağızlarını kapatmanız. İşte ne oluyor? Zorluklar bile bizi Rab'bin isteğine yönlendirebilir. Bu çok ilginç. Zorlukların da hayatımızda büyük bir rolü vardır. Hatta bazen en büyük dersleri biz bu geçtiğimiz zorluklardan ya da atlattığımız kazalardan alabiliyoruz. Rab gerçekten bu zorlukları kullanarak bizi eğitiyor. İşte ne görüyoruz? Rab birçok yoldan gerçekten bizlere yolunu göstermeye çalışıyordur. Ve önemli olan ona bağlı kalmak ve onun sözünden çıkmamak. Son olarak bakın ne diyor 1. Yuhanna 2. bölüm ve 17. ayet. Dünyada, dünyasal tutkular da geçer ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Burada çok güzel bir vaat var. Dünyaya uyarsak yani artık ona kalmışızdır. Artık iyi mi olacak, kötü mü olacak? Muhtemelen bizler yolumuzu şaşırırız. Günü gelir yaşlandıktan sonra deriz ya ben ne yaptım? Ben hayatımı gerçekten boşuna yaşamışımdır. Ama ne diyor? Tanrı'ya bağlı kalan, Tanrı'nın isteğini arayan, Tanrı'nın isteğini seven kişi sonsuza dek kalır ve gerçekten Rab'bin beğenisini kazanır. İşte Rab'den öğrendiğimiz bunlardır. Rab'bin isteğini gerçekten arıyor musunuz? Rab'bin yolunu mu izlemek istiyorsunuz? İşte dediğim bu adımları izleyin. Rab'bin sözüne bakın. Evet, oradaki örneklere dikkat edin. Evet, etraftaki olaylar sizi yönlendirebilir. Rab belki bir rüya, <laughs> belki başka yoldan sizi gerçekten yönlendirmek isteyebilir. Ya da bir büyüğün sözüyle size yol gösterebilir. Ama her türlü yüreğiniz Rab'be bağlı olsun. Rab'le gerçekten birlikte yürümek istiyorsanız o zaten sizi yönlendirmekten zevk alacaktır. Evet değerli kardeşler, yine bunun gibi başka gündeme getirmemi istediğiniz konular olursa Rab'bin sözüne göre değerlendirebiliriz. Lütfen yazın bana ve bizler elimizden geldiğince yine Rab'bin sözünü öğrenmeye devam edeceğiz. Esenlik dilerim.